yüz elli dolarlık bir C S G O bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase nokta com'da kleanin kodunu kullanarak yüzde on bonus bakiye artı sıfır nokta yedi dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
Kegri Tuğkan'ı kıskandın gibime geliyor. Oğlum kafam güzel. Niye kıskanayım? Ben Tuğkan'ın Kick'e geçebilmesi defalarca konuştuk. Aradı, bana sordu. Dedi böyle böyle nasıl yapalım? Sen ne düşünüyorsun? Nasılsın? Rahat mısın? Mutlu musun? Adamla bir araya getirdik. Anladın mı? Ben elimden geleni yaptım abi. Yine kendi kararıydı tabii ki. Yani sonuçta kendisi taşındı, düşündü, hesapladı ama ben, ben isterdim zaten. En başta da isterdim yani gelmesini. Gelmesini isterdim. İyi oldu abi şimdi baktığın zaman. Twitch yıllardır tek elde giden bir platform yani, anladın mı? Yıllardır tek elde giden bir platform. Yani kötü mü oldu? Arkadaşlar ben öyle bir insan değilim ya. İnsanların böyle kötülüğünü isteyen bir adam değilim yani. Ben birazcık daha pozitif enerjiyle çalışan bir adamım. Negatif, ortamdaki negatif enerji beni çok aşağı çeker yani. O yüzden böyle kimse hakkında da böyle çok kötü düşüneyim, çok böyle inşallah şöyle olur, inşallah böyle olur olayım yoktur yani. Ama yani şöyle bir açıdan güzel oldu hani, anladın mı? Ee, platform Kick anlaştabildiler ki imzaladılar, anlaştılar. Demek ki kafasındaki soru işaretlerini giderdi. Platformun e, baktı, ölçtü, taş, tarttı. Sonuçta tecrübeli bir yayıncı abi. Hepimiz burada bu işlemi yaparken düşündük. Gittik geldik. Ee, güzel oldu bence. Twitch akıllanır mı? Hani bir ton yayıncısını kaybetti mesela Twitch, anladın mı şu an mesela? Twitch'in kafasında bir şey ifade ediyor mudur? Zannetmiyorum. Pek sikinde midir? Zannetmiyorum. Ama bu şey demek değil yani. Biz Twitch'i sevmiyor. Yani buraya geçen herkes Twitch'e ya da bak ben çok büyük Twitch'e ya ben risk aldım. Evet risk aldım ama bak güzel oldu, anladın mı her şey? Risk aldım evet ama güzel oldu. Günün sonunda. Ee, şöyle Twitch hakkında şimdi kötü konuşan herkesin aslında içten içe daha iyi olabilirdik aptal diye böyle bir sitemi var aslında, anladın mı? Kötü niyetten konuşmuyor konuşan aslında. Harbi söylüyorum bak, kimse kötü niyetle bir şey söylemiyor aslında. Yani ah be gerizekalı şunu şöyle yapsaydınız da devam etseydik keşke gibi söylüyor aslında. O bir sitem yani. Şimdi tabii insan ister istemez hani diyor yani bunu da. Yani